Nisa,
Efendim babacığım.
gel otur bakayım şöyle yanıma.
Dün akşamki konu için yine kızmayacaksın değil mi baba? Ben hatamı anladım, bir daha olmayacak.
İyi, aferin. Ha, Londra'daki okulunla görüştüm bugün. Seni tekrar kabul edecekler.
Ama baba ben o okulu bıraktım. Oraya dönmek istemiyorum ki.
Babana karşı mı geliyorsun?
Bu konuyu çözdüğümüzü sanmıştım babacığım. Dün gece kızdığın için niyetin bana ceza vermek mi?
Adam gibi bir okulda okumaya ceza mı diyorsun sen?
Olanlar için üzgünüm baba. Ama ben istemiyorum. Ben kararımı verdim. Boşuna uğraşmayın. Oraya geri dönmeyeceğim.
Feyyaz, ne oluyor?
Anne, babam beni eski okuluma geri göndermek istiyor. Benim ne düşündüğümü hiç sormadan.
Rica ederim Feyyaz. Önemli olan kızımızın mutluluğu değil mi?
Ben de bunu istemiyor muyum sanıyorsun Saadet? Ama aşçı maşçı olacağım diye tutturmak aklı başında bir kızın yapacağı şey mi?
Hazreti Mevlana aşçısı Ateşbaz Veli'ye en yüksek makamı layık görüp onun için türbe yaptırırken sen aşçılığı küçümsüyor musun babacığım?
Madem kendi geleceğine kendin karar vermek istiyorsun, öyleyse buyur. Ne olmak istiyorsan ol. Ama sakın bunun için sana destek olacağımı sanma. Bundan böyle her ne yapacaksan kendi ayaklarının üzerinde durarak yapacaksın. Anlaşıldı mı küçük hanım?
Anne.
Hadi kızım, ablanları çağır da yemeğe oturalım artık ha.
İyi akşamlar.
Burak nerede kızım? Yemeğe oturacağız.
Buraksız yiyeceğiz anne.
O neden?
Çünkü dışarı çıktı. Morali bozuk.
Hayırdır? Yine ters bir durum mu var?
Evet var babacığım. Ama bizimle alakalı değil. Şimdi söyleyeceğim ama yanlış anlayacaksın. En iyisi siz sevgili oğlunuzdan duyun.
Neden oğlumdan duyuyormuşum?
Çünkü senin oğlun benim kocamı işten kovmuş baba.
Sonra konuşuruz hadi. Hadi yemeğe.
Bu gece ailesiyle yemek yiyeceğin kızın kız kardeşiyle bir gece önce aynı evde kalan benim çünkü. Sen bunun adına ne dersen de. Ama yanlış.
Yanlış olan birileri üzülecek diye masum bir bebeği feda etmek.
Ee, ne oldu senin şu kanı toplama işin? Bulabildin mi bir şeyler?
Hayır. Ama öğreneceğim. Yarın şu ultrason muayenesi yapan doktorla bir daha görüşeceğim.
İyi de bebeğin altı haftalık olduğunu söylememiş miydi zaten?
Öyle. Ama mutlaka bir hata olmalı. Bu işte bir gariplik var gibime geliyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama mutlaka öğreneceğim.
Yarın gerçekler ortaya çıkacak.
Peki ya senin düşündüğün gibiyse? O senin bebeğinse? O zaman ne yapacaksın?